Şimdi efendim herhalde benim rolü ele alışımda biraz farklılık oluyor. Yani kötü adam deyince her an bir gözü şaşı bakan, ağzından salyalar akan, gece gündüz kötülük düşünen bir adam değil.
Herkese tekmeler atan,
Bu çevremizde her an rastladığımız insanlardan biri gibi ele alınca olayın tabii yansıması da başka türlü oluyor. Şimdi bu adam kötü ama yani diğer zamanlarda da sizin bizim gibi insan. Çıkarlarına bir zarar geldiği zaman kötülüğü yapıyor.
kuyruğuna basıldığı zaman.
Tabii senaryo gereği. Adamın işinden ötürü adam kötü oluyor. Yani adam fiziğinden ötürü, her an gece gündüz kötülük düşünmesinden ötürü kötü olmuyor. Yani ben öyle alıyorum.
Menfaatlerine,
İşi yani başkalarının çıkarlarıyla çatıştığı zaman adam kötülük yapıyor.
yani menfaatlerine zarar geldiği zaman.
Tabii.
Peki sinema,
Yani daha bir ayağı yere basan tipler oluyor.
işte insan yapıyorsunuz yani. Evet.
Çevremizde çok gördüğümüz tipler.
Oyunculuk tuhaf bir meslek. Yani diğer insanlar tek bir karakterle bütün hayatı sürdürürken oyuncuda bir farklılık var. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Zengin olabiliyorsunuz, fakir olabiliyorsunuz. Serseri olabiliyorsunuz, iyi olabiliyorsunuz, kötü olabiliyorsunuz. Benim belki bu mesleği tutkuyla yapmamda en önemli etken bu. Hayatı daha nasıl anlamlı, renkli bir hale getiririmin çaresini oyunculukta buldum. Mesela son filmimde zengin bir iş adamını oynuyorum. Son halen devam eden tiyatro oyunumuz Zengin Mutfağı'nda da zengin bir adama hizmet eden aşçıyı oynuyorum. Vallahi keyifli bir şey. Uzun zaman geçince doğal olarak hem vücut olarak hem oyunculuk olarak falan bir geride kalma tehlikesi oluyor. Yani kavrayamıyorsunuz bazı şeyleri. Ben bunu elimden geldiğince kişiliğimce pek o duruma düşmek istemem. Her an yeni olayları da takip ediyorum ama gene de en azından yani oyunculuğun bir takım gerekleri var. Mesela işte ezber belli sürede yapılır, yapılmaz filan. Ama o kadar uzun aradan geçtikten sonra rol de biraz büyüyecek bir rol. E tabii başlarda zorlandım doğrusu. Yani işleyen demir ışıldar diye bir laf var. Yani sürekli sahnede olunca sanırım yeni bir oyun, yeni bir iş yapma daha kolay. Yani bundan sonra yapacağımız işin eğer yaparsak e, beni bu kadar zorlayacağını sanmıyorum.
İnşallah.
Türkiye'nin ilk gecekondu semti olan Zeytinburnu'nda büyüdük. Oralar tabii buralardan farklı bir deneydi. Oradaki insanları ilk defa yakından tanıdım. Ee, bahsettiğim yıllar tabii altmış beş, bin dokuz yüz altmış beş, bir hayli önce. Ee, sonraları Tabii filmlerde o gözlemler de işe yaradı. İşte bu kırsal kökenli adamları oynamakta, hatta ağır rollerini oynamakta ama ağır rollerinde de ben değişik versiyonlar yaptım. İlk örneği şeydir işte, Kibar Feyzo'dur oradaki ağa. E, bütün o yaşananlar belki işte gözlem yeteneğim biraz gelişmiş olduğu için hepsi herhalde bellekte birikti. E, işe yarayacağı zaman yani oyunculukta ortaya çıktılar. İnsanın kişiliği önemli. Beni ben yapan özellikler şöyle diyebilirim. Yani beğenmediğim bir işi yapmamak, e, yaptığım işi çok ciddi yapmak, önemsemek. Yani mükemmelliyetçilik diyelim. O arada ne iş yaparsam, e, çünkü çeşitli işler yaptım bildiğiniz gibi, işte pazarcılık, işportacılık, şoförlük filan. İşte her türlü insanı gözlemliyorsunuz gecekonduda. Çiçek Abbas'taki o bitirim şoför benim tanıdığım şoförler. Yani oradaki minibüs şoförleri çoğu. Doğuda gördüğüm kırsal kökenli adamlar, hayatımın çeşitli evrelerinde tanıdığım insanlar. Yaşam sizi değiştirdikçe bulunduğunuz yerler de değişiyor. Yani hep aynı yerde değilsiniz. Üst tabakayla temas ediyorsunuz. En üst tabakayla ediyorsunuz. E bu yüzden zengin bir, ne diyeyim, dağarcığım var, malzemem var. Yaş faktörünü unutmamak lazım. E bir Badi Ekrem şimdi oynayamam. Oynadığım karakterler içinde, tipler içinde bir ayrım yapamam. Neden yapamam? Çünkü seçiyorum. Püf taraf burası. Seçtiğim için beğenmediğim bir karakteri zaten oynamıyorum.